Evet, videoya başladık.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Şöyle alalım.
Hepsini ez ve geç.
Red'den başlayalım. Kaplumbağa da burada. Bize support Hilda geldi. Dedim hani daha işlevsel bir tank alsana.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Kanka diyor, Hilda'yı niye beğenmedin? Neyse yani aramızda herkes Mobile Legends oynuyor.
İblisler, toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Hilda'nın ne cevap verdiğini biliyorsunuzdur. Kanka bana güven şöyle böyle. Hayır, uzayan oyunda işlevsiz kalacak. Early'de de geri düştü. Neyse, sıkıntı yok. Karşı Julian almış. Ormancıları Martis muhtemelen, aynen. Buraya gelecek mi?
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Tamam, güzel. Şimdi ayakkabıyı ilk önce biz bir bitirelim.
Bir asi olarak
Benim ormanımı basacaklar gibi.
Düşman katledildi.
Ben o yüzden şuradan.
her şey sona erecek.
Güzel, aldım ben onu. Şöyle uzayalım. Layla'ya geri çekil atayım. Yani adam kule altında kalsa da en azından biraz uğraştırır. Girseler keserler Layla'yı bu arada. En fazla Johnson ölür.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
O bir tane fazla açtık herhalde. Şöyle bir kısalım. Şimdi bunu kesebilir miyiz? Bir deneyelim. Saldır atayım buna.
Karanlık, sonun geldi.
Güzel.
Tadını çıkar.
4 olsa kesemeyebilirdik bu arada. Hani o yüzden 4 olmadan davrandım ki. Kanka bunlar toplu geziyor bak. Johnson'ı görüyorsun değil mi?
Her şey sona erecek.
Kanka oraya alacaklar ya. Geri çekil kanka, geri. Güzel. Tamam, aldım oraya.
Kaplumbağayı katletti.
Sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Düşmanı katlettin. Düşman katledildi. Katledildin.
Ölmek
Kaplumbağayı da aldım değil mi? Aynen. Aslında dönüp şeyi de kesip öyle ölseydim neydi de. Hasar yetmedi.
Bir asi olarak doğdum.
Pençeyi de attım daha fazla vurayım diye ama olmadı. Ya çok böyle içimden geldi şey oynayalım. Alucard oynayasım geldi. O yüzden gittim Alucard aldım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Bizim Hilda ne durumda? Güzel. Hasar çıkıyor. 17 kill filan almış. İstatistik atıyordu. Oran atmıyordu.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şimdi şöyle biraz daha vurayım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Biraz daha ADC tarafına gidelim. Diyeceğim de kaplumbağayı sürekli bu tarafa atıyor. Şimdi ADC tarafına da çok uğrayamıyoruz ki karşıda şey var. Hanabi var.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
44 ya. 44'e kadar pençe döner. Kanka dur bakayım. İşte bununla yani korusana kanka. Niye geri kaçıyorsun ki?
Karanlık sonun geldi.
Güzel.
Düşmanı katletti. Seri katile bağladı. Buraya kadar. Seri katil. 2'de 2.
En azından 2'de 2 attık da bende kalmadı. Hilda etkisiz kalacak kanka ya. Yani kilo oynuyor. Hasar tank kasıyor da. Hasar tank dediğim yani dolaşımı Hilda ile yapıp tank da kasmıyor, hasar kasıyor.
Bir asi olarak doğdum.
Yani o anlamda demek istedim. Neyse yapacak bir şey yok. Adama dedik, hatta salmadım da adama, belki fikrini değiştirir diye ama yapacak bir şey yok.
Her şey sona erecek.
Şimdi kaplumbağaya döneriz. Kanka oraya oyun ya, ormana mı döneceğim ya?
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Ormana mı döneceğim kanka?
Düşman katledildi.
Güzel. Ormana mı döneceğim abi? Yani geri kalıyoruz bu sefer. Orman report yiyoruz. Sonra 3'te ormancı report, cart. Killer de bizde kalmıyor. En azından kasılalım.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Güzel.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Şimdi buradan oraya ben çökerim.
Toplan.
Karanlık sonun geldi.
Güzel. Alucard da güçlü de kanka, kasılmanız lazım.
Bir asi olarak doğdum.
Yani kasılmadığınız sürece hiçbir şey yapamazsın. Layla geri çekil kanka, sana geliyorlar.
Saldırı altında.
Muhtemelen kule altı da girebilirler sana. Aynen öyle. Yani Layla'nın burada yapabileceği hiçbir şey yok.
Düşman katledildi.
Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Güzel. Layla'nın orada yapabileceği hiçbir şey yok kanka. Layla'ya ben kızamam yani. O da geliyor şey filan çalıyor işte. Bana verdi mi onu, vermedi değil mi?
Her şey sona erecek.
İtem çıkacak ya arkadaş.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şimdi şurada.
Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Güzel.
Susamış.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacak.
Nereden gelecek o? Dur bakalım, bekleyelim biraz. Görüş vermeden güzel. Oraya dönmüştür o.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Biz de tekrar orman dönmeye devam edelim. Muhtemelen bu oyunu kazanamayabiliriz, bak söyleyeyim ben size.
Her şey sona erecek.
Çünkü bizim takım aslında kötü de oynamıyoruz ama işte piklerden kaybedebiliriz.
Geçti.
Bir asi olarak doğdum.
Güzel, şuraya bir tane vurayım. Oraya yetişirim galiba. Dur bakayım. Yetişmeye çalışırım en azından.
Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Buradan değer aslında da neyse, oraya atlamak istemedim şimdi. Johnson falan gelir.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Saldır. Düşman kaplumbağayı katletti.
Şöyle görüş vermeden gidelim. Kanka midini tutsana.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Güzel. Yani her yerden çıkarım bu arada kanka. Geri çekil atalım sana ya. Sana bir geri çekil atalım. Hanabi oradaydı.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Gök kıran da alabiliriz de bu sefer ölürsek sıkıntı. Bak geliyor şeye vuruyor ya. Son vuruş atıyor ya. Şaka gibi. Buraya gelmez herhalde. Okey. Güzel geliyor.
Her şey sona erecek.
Evet, çarptı. Sıkıntı yok. Atlayamadım ya. Toplan toplan.
Beni aşağı çekmemeye çalışın. Karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
İyi bari kesti. O nasıl ölmedi ya? Martis. Misillemeyi bizim şey basmış. Cici basmış. Ben bu arada Martis keserim diye şey yaptım da Martis ölmedi la.
Rakipsiz.
Martis bizi nasıl kesti ya? Normalde Martis'in beni kesememesi lazım da. Neyse bizim mid güzel. Cici. ADC de kötü değil bu arada ya. ADC diyecek bir şey yok kanka. Adam kulenin arkasında durdu yani. Adamın yapacağı hiçbir şey yoktu. Takım iyi geldi ya. Hilda çok da önemli değil şu an. Takım en azından kötü oynamıyor. Fidlemiyor yani en azından. Şimdi şurada bir duralım.
Bir asi olarak doğdum.
Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Güzel.
Şimdi buna çarparım aslında da.
Karanlık! Sonun geldi.
<clears throat> Hanabi sıkıntı ya. Hanabi'nin vurduğu hasara bak. 2K vurmuş. 4.5K bana şey vuruyor kanka. Martis vuruyor. Martis. Ya Martis'in bana bu kadar vurma şansı olmaması lazım yani. Ne yani? Çok fazla vuruyor Martis. Şu umutsuzluğu çıktıktan sonra korkunç silah yerine ben bir tane bir antik yapayım kanka. Ne olur ne olmaz. Antik yapalım. Lavuk çok fazla vuruyor.
Bir asi olarak
Ya Layla senin orada ne işin var ya? Ya çok güzel başladık da kanka. Bir devamını getiremiyoruz işte ya. Ya takım sürekli beni bir yere sürüklüyor. Anladın mı? Bak şimdi gidemiyorsun oraya. Şuraya gitsek. Ya gitsek bir dert, gitmesek bir dert.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
O da oradan kıstırmaya çalışıyor. Hiçbir şey yapamayacağız bu arada. Şimdi o gitti, bu kaldı.
Takımın bir kule yıktı.
Şimdi şunu kesebilir miyim Umut'u? Deneyelim.
İblisler, bu toprakları kanlarınızla karanlık, sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar.
Vurma, vurma, vurma. Güzel.
Katledildi.
Adam benim üstümdeyken vurmaması lazım.
Her şey sona erecek.
Güzel dodge'ladık. O muhtemelen şurada bir yere çarptı.
Kuleniz yıkıldı.
Aynen öyle. Kanka ne yapıyorsun ya?
Doymuyor.
Karanlık, sonun geldi.
Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı. Düşman 2'de 2 attı.
Hilda hasar çıkıyor değil mi hala? Yo, tanka dönmüş aslında ya. Yani off tank yapmış. Full tank yapmamış da bunlarla yine hasar yer o. Ben bir tane şey çıkayım. Hadi lan. Kanka kaçtığı cana bak ya. Ya yakma çıkmış mı bu?
Saldırı altında.
Kanka şunun onu kesmesi lazım ya. Bence. Yani o itemin o canda onu kesmesi lazım abi. İlla gök kıran mı alması lazım?
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Şu an biz de geri düştük.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
7500. Abi çok fazla geri. İşte bundan bahsediyorum kanka. Uzayan oyunda geri düşeceğiz. Ki düştük. Takım kötü oynamıyor ama işte tank faktörü burada devreye giriyor işte. Biz dedik ki adama Hilda alma.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Ya gitme kanka. Martis orada. Gulu orada. Adamlarda tank çok. Güzel.
Yıkıldı.
Her şey sona erecek.
Düşman aman vermiyor. Buraya kadar. Bir düşmanı katlettin.
Güzel. Geldim.
Saldır.
Lord, Lord, Lord. Lord abi sattılar. Sattılar Lord.
Saldır.
Görüş verin ama bak.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim.
Görüş verin. Görüş verin.
Karanlık sonun geldi.
Takımın lordu katletti.
Güzel. Hilda'ya bindi diye vurdum bu arada. Hani Hilda tank ya. O yüzden. İtemlerine de baktım. Hani full tank değil de off tank. Hop.
Kule yıktı.
Güzel. Saldır kanka, saldır saldır.
Bir asi olarak. Karanlık sonun geldi. Son yemeğinin tadını çıkar. İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Abi herkes benden veya bir başkasından bekliyor hamleyi ya.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Sonun geldi.
Tam deparı bastı.
Geri çekil.
Hadi ölümsüzlük ver. Ölümsüzlük mü almış ne Midas?
İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Midas yerine biz ölümsüzlük alalım. Arabaya da görüş verdik ya.
Geri çekil.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şunu tekte keserim bu arada da.
Her şey sona erecek.
Biz yine takımla oynayalım. Sonradan toplamaya çalışalım. Ama Hilda mesela ne amaçla ne gittin oraya, ne yapmaya gittin?
Bir asi olarak doğdum.
Ya amacın neydi yani?
Geri çekil.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. Bir asi olarak doğdum.
Düşman seri katile
Cici de öldü. Adamlar toplu geziyor.
Her şey sona erecek.
Geri çekil.
Karanlık, solun geldi.
Kana susamış.
Güzel. Aa bak görüyor musun takım oyununu? ADC tek yakaladım, gittim kestim, birden adam araba olup döndü geldi. Anladım bak mesela Hilda lane itiyor. Yani Hilda'nın şu an bunu yapması gerekmiyor. Hilda'nın takımla gezip işte takıma pozisyon yapması lazım. İşte öyle yapacak bir tank almadığı için şu an ölecek. Bu iyi dönemedi bari. Dönseydi orada onu keseceklerdi.
Geri çekil.
Şu an mid ve ADC iptal bizde. Neden? Tank olmadığından dolayı. Karşıda araba var.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Ve Hilda arabayı da hiçbir şekilde tanklamıyor. Yani arabanın önüne atmıyor kendini.
Beni aşağı çekmemeye çalışın.
Şu an bekliyoruz yani. Sadece bekliyoruz. Yani bir pozisyon olsun veya birkaç kişiyi eksiltelim gibisinden.
Size o muhteşem öldürme sanatını göstereyim. İblisler, bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Üst kuleniz saldırı altında.
Yani.
Karanlık, Sonun geldi.
Abi keseceğiz de yani korku dalamıyorum ki adama kanka. Hani yanında Martis var, orada Johnson var. Yani adama vurayım mı vurmayayım mı, adam tüm yeteneklerini de basıyor. Yani bu maçı hani ben başta da dedim kaybedeceğiz diye. Yani çok zor yani. Tutamayız. Hilda var abi takımda. Tutamayız. Dinle yani. Neye gurur ego yapıyor? Dinle abi, anladın mı? Yani bir Alucard oynayasımız var. Onu da oynayamıyoruz yani bu adam yüzünden. Yani aldın ne oldu kanka, anladın mı? 3 7 8. Alanya no 16 Hilda. Bir adam Hilda'yı neden oynar mesela, anladın? Ki çıktı itemlere bak. Yani bomboş oynadı kanka. Bomboş oynadı. Mesela şu an bu Hilda almayıp Tigreal, Atlas tarzı şampiyon alsa yani oyun şu an çok hani oyunu bu şekilde değil çok daha farklı konuşuyorduk. Bomboş oynuyor. Furkan DPT geldi mi kanka banlayın gitsin.